Ya ben nasıl geleyim dedim, ben Fransa'dayım dedim.
Güzelmiş ama.
Bizim Esat aldı telefonu, oğlum dedi sen nasıl bir bağlantı yapıyorsun? Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Nasıl yapıyorsun bağlantıyı dedi. Dedim cep telefonu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi günübirlik gel sen İstanbul'dan bağlanırsın dedi. Benim de gözüm dönmüş demek ki hani çok da seviyorum Zeynep'i. Atlayayım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa günübirlik geldim. Bendeki şansa bakar mısın abi? Kritik maç Brezilya çeyrek finalde o gün. Maç olaylı geçiyor filan böyle acayip bir futbol oynanıyor. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben evdekileri susturdum işte. Evde partideyim. <laughs> Tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize'ye in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bul. Bize onların arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy Moda'dayım. Yani ne Şanzelize'si? Nereden bulacağım Brezilyalı taraftar? Bizim çocuklar aynen böyle sen merak etme biz Brezilya Brezilya diye bağırırız dediler. Dedim ki o zaman yani bir de çok iddialı bir muhabir de değilim yani. Ekibin önemli bir muhabiriyim ama hani kalkıp da çok büyük bir forsum da yok. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven, rahat ol. Sen bağlantıya başla, hareketi yap biz başlayalım. Tamam dedim. Bağlantı başladı. Karşımda da hayır
Bir dakika, şimdi başlayalım o zaman.
Dur dur.
Ha.
anlattıktan sonra çok daha güzel olacak. Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var Öztürk Pekin. Öztürk abi sağ olsun bağlantı başladı. Ben bu hareketi yaptım. Hesapta şey başlayacak tezahürat. Bizimkilerin yaptığı tezahüratı aynen söylüyorum. Lay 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 lay. Allah'ım yarabbim. Gülden Karaböceğin Sürünüyorum şarkısını sonuna Brezilya bağlıyorlar.
Brezilya'da moda olmuş.
Şimdi beynimden vurulmuşa döndüm. Bir yandan şimdi elimle böyle yapıyorum. Bir yandan da ya o konsantrasyon düşün. Mantıklı bir şekilde konuşarak elimle de beni bitirdiniz yapıyorum böyle. Bizimkiler bu hareketten ne anlıyor abi?
Yani
Sesimiz az çıkıyor. Acun'a yardımcı olamadık. Şu evi inletelim de çocuk yüz akıyla şaşırdı. Abi ev inlemeye başladı. Lay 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 diye. Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden 10 kişi bağırıyor lay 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 diye. En son iki cümle banyo yaptım kendimi. Kapıyı kapadım, diz çöktüm. İki cümle söyledim ama hayatımdan 10 sene gitti. Şimdi yani istersen o talihsiz bağlantıyı seyredelim.
ama bu bağlantının kariyerine aslında katkısı olacağını hiç düşünemem.
Yani düşünemedim, evet. Şu anda çok katkısı oldu.
<laughs> İzleyelim.
Kupa 98'de günün gelişen olaylarından derlediğimiz haber turunu sunduk. Ya son dakika haberleri. Evet, son dakika haberleri içinde sizlerin gözü kulağı olarak Fransa'da bulunan arkadaşımız Acun Ilıcalı şimdi telefonun diğer ucunda. Acun, şu anda Türkiye'de en çok konuşulan, Türkiye'de en çok üstünde durulan konu şu anda Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Şu anda Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumdalar fakat oldukça taşkınlar bu akşam. Ve bizi de gerçekten zor duruma düşürüyorlar.
Öztürk abi duyamıyor. Yani Öztürk abi ama.
Öztürk abi dinliyor yalnız konsantre.